Merhaba, Sendromsuz Pazartesi sohbetlerindeki bu haftaki konumuz donuk omuz. Omuz hareketlerinin kaybolması. Neden olur? Bir sürü sebepten olur. Şeker hastalığından olur, hipotiroididen olur, tiroid hormonlarının bozulmasından veya hipertiroididen olur. Boyundaki omurgaların arasındaki sinirlerin sıkışıp kasları uyarımın azalmasından oluşur. Oradaki kasların tonusu azalınca hareket edememekten oluşur. Kırıktan sonra oluşur. Omuz kırıklarından sonra omuz bölgesindeki köprücük kemiği kırığı, omuz başı kemiği kırığı, e, kürek kemiği kırığı bunlardan sonra olabilir. Travmalardan sonra olabilir. Sıkışma sendromundan sonra olabilir. Kas yırtıklarından sonra olabilir. Peki ne oluyor? Omuzunu hareket ettiremiyorsun. Şu hareketi yapamıyorsun. Omuzunu başı, elini başının üstüne getiremiyorsun. İç çamaşırını kadınlar iç çamaşırını açamıyor. Hareket edemiyorlar. Peki nasıl, nasıl anlıyoruz bunu? Omuzda şiddetli ağrı ile kendini ortaya çıkartıyor. Omuzda şiddetli ağrı ve hareket kısıtlılığı ilk üç dört ay ciddi anlamda hastaları ağrıdan perişan ediyor. Ve bu üç dört ay içerisinde tanı konuluncaya kadar birkaç tane meslektaşım ziyaret edilmiş olabilir. üç dört ay sonra artık omuzun bir seneye kadar tamamlanacak sekiz dokuz aylık omuzun hareketsiz kalma süreci meydana geliyor. Omuzun hareketsiz kalma sürecinde hiç hareket edemiyor. Eğer bu süre içerisinde fizik tedaviye, cerrahiye veya herhangi bir tedaviye başlamazsak o zaman omuzun hareketindeki kalıcı hasarlar meydana gelebiliyor. Fakat o dönemde fizik tedavi, bir takım enjeksiyonlar, belki anestezi altında manipülasyonlar yaptığımız zaman veya cerrahi tedaviler, artroskopik gevşetme ameliyatları yaptığımız zaman bundan birinci sene sonundan ikinci seneye kadar olan dönemde ciddi anlamda rahatlamalar olabiliyor. Donuk omuz hastalığı çaresiz bir hastalık değil. Fakat donuk omuz hastalığı ciddi anlamda tedaviye ihtiyaç duyan ve yaklaşık olarak iki sene süren on sekiz ay ile yirmi dört ay süre, süresince hastaları mağdur eden bir hastalıktır. O nedenle omuzunuzda şiddetli ağrı varsa, omuzunuzda ciddi hareket kısıtlılığı varsa mutlaka bir ortopedi veya travmatoloji uzmanına başvurun. Herkese iyi günler.